Kamera tamam mı kamera?
Tamam tamam. Adam var oğlum var. Hakem düdüğüyle başlatacağız Beş Minare Liva City maçını. Beş Minare'de Liva'da liderlik için oynuyor.
Sen de Emo.
Emre Fahrettin baskısını yaptı. Taç kullanacak Liva City. Haydar. Fahrettin girdi araya, Sıtkı. Memocan'a doğru. Sıtkı çok güzel döndü. İyi yokladı. Emre'den seken top yine Sıtkı'nın önünde. Memocan. Memocan! Dakika bir olmadan golünü atıyor. Beş Minare bir. Liva City sıfır. Bakalım bugün halı saha paralarını Özgür mü ödeyecek?
Hadi hadi hadi.
Önde baskı daha sağlam.
Özgür abi.
Orada sıktı geriye bak.
Ercan abi. Ben bir tane. beş numara kim?
Altan.
Kim?
Altan Altan.
Diğeri?
Murat.
Ömer Cemal. Uzun oynadı Emre. Altan. Mesut'tan şık hareketler.
Adam adama adam adama adam adama.
Oynatmıyorlar çocuğu.
Ya işte artık at şu topu.
Ya. Emre. Eyüp'e doğru. Mesut önünde kademede.
Tamam daha sağlam atlamayın.
Klas Kafe'nin sponsorluğunda oynuyorlar bugün Beş Minare. Klas Kafe.
Haydi haydi.
Fahrettin.
Sen de abi.
Güzel indirdi Özgür. Arkaya doğru. Mesut tek başına ilerliyor Mesut. Emre önünde. Dönüşünde Haydar.
Memucan zorlar kadar.
Abi Özgür.
Yürüme yürüme.
Yürü abi, yürü abi, yürü yürü yürü. Arkanı gör yürü.
Beyler yürümeyin topa gelin.
Ömer önünde kademede. Sağ.
Daha sağlam.
Eyüp'e doğru.
Hadi Eyüp.
Ömer Cemal önünde.
Sağlam.
He. Hadi abi.
Altan kaleyi yokladı, direkten dönen şut.
Hadi ya bir daha bir daha.
Özgür. Ömer Cemal uzaklaştırıyor.
Sen de abi hadi.
Çok iyi be.
Güzel girdi araya. Köşe vuruşu kullanacak. Liva City. Aga,
Haydi
Liva City.
aga.
hadi. Memo gir içeri.
Aga, aga. Bana bak bana Kadir. Kitleme aga içeride. Oğlum nasıl içeri? Hepsini içeri atsın. Vallahi adam muhatap olsun. Oğlum bak yarın gelecek ondan sonra oynattırmayacak bizi.
Hadi hadi abi hadi. Hadi Emre.
Seken top. Taç kararı Liva için. Altan.
Sakin sakin hadi sakin.
Haydar'a doğru.
Emre sende.
Bir oynadı. Sıtkı. Emre baskılı.
Bas bas bas.
Emin girdi araya. Uzaklaştırma çabası. Murat.
Kaçırma abi kaçırma.
Tekrar Sıtkı'da.
Bas Eyüp bas bas.
Daha sağlam top oyna.
Hadi hadi.
Top iste yanına yaklaş.
Sıtkı.
Hadi abi hadi. Bas bas.
Oğlum araya kaçsanıza.
Fatih.
Bas abi bas. Kaçırma Emre.
Fahrettin arayı düşünüyor.
Bas bas.
Altan baskıda. Fahrettin güzel geçti. Emocan'a doğru.
Hadi abi hadi hadi.
Sıtkı. Sıtkı. Açtı ortasını Haydar.
Hadi hadi vurdurma.
Mesut'a doğru.
Ya durma.
Ömer. İçeriye açtı. Fahrettin. Koyamadı.
Ömer. Hareket et.
Hadi hadi. Topi doldur.
Bahri kullanacak. Kale vuruşunu. Uzun top denemesi. Özgür oyunda tuttu.
Yanaş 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 Emo yanaş. Hadi abi hadi.
Güven.
Aferin Ömer Cemal.
Cemal kesti. Altan. Tekrar Güven. Eyüp kontrolü sağlayamadı.
Emre.
Eyüp'ü çıkar kahve daha iyi şey.
Hangisi?
Eyüp'ü çıkar.
Hadi hadi.
Taç Liva'nın. Güven.
Be.
Eyüp düşündü, top oyun alanında. Memo Hoca. Tek başına ilerliyor.
Hadi Altan süpersin hadi.
Mükemmel müdahale Altan'dan.
Daha sağlam.
Bas abi bas bas.
Emin. Mesut'a doğru.
Hadi hadi.
Sokma tek kadar.
Eyüp.
Hadi Özgür abi hadi abi.
Özgür'e bıraktı.
Bas abi bas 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 bas.
Emre. Sıtkı. Ömer'e tekrar Mesut. Memocan.
Vur vur.
Şimdi düşündü Emre.
Bir daha bir daha.
Öne doğru Emir.
Abi kullan kullan hemen kullan.
Açılıyor stili. İşte ortasını.
Hadi Özgür abi hadi cevabı ver.
Seken top Talha'da. Ömer geldi.
Bas abi bas. Hadi.
Koş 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 Ömer koş. Koş diyorum sana.
Yusuf. Ömer'e doğru. Emre girdi araya.
Hemen kullan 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 kullan.
Açılıyor stili.
Hadi Özgür abi.
Hayret top sende.
Sıtkı. Altan arkada.
Bas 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 bas.
Eyüp arkadan destekte.
Sakin sakin sakin. Abi topu sana sokmayın.
Ertuğrul.
Ömer.
Taç beş minarenin.
Abi kalenin içine geçin. Kalenin içine geçin abi. Abi yaya gir.
Ömer Cemal kullanacak taç atışı.
Haydi abi sen de.
İşte
Haydi.
bu tarafa gelsenize lan. Hasan mı topa? Ömer içeriye doğru düşündü. Su. Açtı ortasını. Aldı.
Hadi hadi.
Adam adama beyler yürümeyin.
Geliyor abi.
Beş minarenin.
Abi adam alın.
Gel. Güzel düşündü. Kaldı. Fahrettin dönemedi.
Hadi Sofya hadi. Emo'yu gör.
Hadi beyler önde baskı.
Hadi hadi.
Arkam var yine.
Ve.
Ömer'e doğru.
Ben de abi hadi hadi.
Hasan.
Bas abi bas.
Cemal. Uzun oynadı. Haydar karşıladı. Yine Sıtkı'da. Sıtkı kardeşim sen. Demek ki makine Yusuf güzel denedi, olmadı.
Adam al adam.
Kaç orada?
Ne? dokuz otuz üç.
İlk on dakikalık süreci geride bıraktık. bir sıfırlık üstünlük beş minarelerinde.
Hadi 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 hadi. Yürü abi yürü yürü.
Koş beyler kalk.
Yürü abi yürü.
Özgür. Güzel gördü.
Vur hadi Eyüp.
Eyüp önü boş. Eyüp yine yüzde yüz kaçırıyor. Eyüp'ü oyundan alıyorlar şimdi. Yerine Kaan Sezer girecek. Ercan abi.
Hakan hocam.
Her zaman çıkar şimdi. Ben onu uyarıyorum yenilmesin diye.
Eyüp eşittir Daniel Hadi abi hadi hadi abi.
Beyler biraz önde hadi.
Hadi hadi Eyüp'le Eyüp'le oyna Eyüp'le oyna.
Daha beteri.
Abi dikkat.
Hadi Eyüp hadi.
Buradan düştü, ben ellemedim. Bunun ayağı değdi.
Oğlum sabahtan beri ben çekim yapıyorum. elli tane bardak var.
Ben ilk defa yapıyorum abi.
Hadi abi hadi hadi. Tobi sende.
Ee, bardak düşüyor oğlum.
Hadi hadi.
Bahri uzun oynadı. Arkaya doğru.
Hadi ya. Hadi hadi.
Uzun deneme. Murat karşıladı. Güven. Altan'a doğru.
Yürü yürü.
Ama ben de aldım.
Git git biraz vurma hemen. Gidebildiğin kadar git. Git git sen.
Yoksa söyleyeceğim.
Abi gidebildiğin kadar git ondan sonra. Hadi hadi. Bas abi bas.
Sıtkı. Memocan'a. Emre önünde Memocan.
Hocam önce ona değdi ama. Hadi hadi.
Evet, Mehmet kale.
Oyun başında Ömer Can'a.
Sofi dikkat Sofi.
Çok kötü vurdu.
Hadi hadi hadi.
Bahri. Murat'a doğru. Arayı düşündü Altan. Yusuf da baskıda. Eyüp.
Köşe oynayıp.
Kontrolü sağladı. Emre'ye bıraktı.
Hadi Emre.
Emre'den dener mi Emre?
Ya abi niye böyle vuruyorsunuz ya?
Furkan.
Furkan nasıl vurduruyor ama?
Hadi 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 devam.
Geçen üç tane gol attırdım ona. Fahrettin.
Bas abi bas bas.
İyi düşündüğü Güven karşıladı.
Bas abi bas.
Ya Fahrettin. Sıtkı. Orayı güzel gördü. Memocan. Memocan. beş milyon iki. Liva City sıfır. Fark ikiye çıkıyor. Memocan'ın golleriyle birlikte.
Bravo Mehmet abi.
Ulan çekilme oğlum böyle.
yirmi yedi kişi izliyor yayını. Bütün beş bin lira taraftarı burada.
Hadi abi hadi hadi hadi.
Liva City de var ya. Onlar da kalsın.
Ha onlardan yazan yok hiç ama.
Onlar yazıyor mu?
E onlar hep yazıyor baksana abi. <laughs> Sabahtan beri neler yazıyor hiç duymadılar.
Memocan.
Abi o kadar aç.
Eyüp girdi araya. Ömer Cemal. Takımın bel kemiği Ömer Cemal. Ben çıkıyorum.
<laughs> Çıkmıyor şu an. Ses.
Kale vuruşuyla devam edeceğiz oyuna.
Arada ben de konuşayım ya.
Konuş abicim.
Ha?
Çok iyi olur benim için. Öğrenin isimleri. Fahrettin, Murat önünde. Maç kararı.
beş beş milyar biliyorum da bu tarafı bilmiyorum.
on numara Özgür.
Onu biliyorum.
Kaleci Bahri.
Özgür Bahri.
Murat dört numara.
Sen, sen bu tarafa anlatırsın, ben bu tarafa anlatayım baba o zaman.
İyi hadi öyle yapalım. Haydar. Güvene doğru.
Sıtkı girdi araya. Emin pas attı Ömer Cemal.
Altan girdi topun içine. Emre atak şansı Liva City için. Özgür.
Önde baskı aferin, önde baskı. Yer topla.
Hadi hadi hadi.
Haydar.
Bize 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 yürü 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 oyna.
Ben de ses vereceğim. Özgür güzel çekti topu. Haydar'a dönüş. Murat'ı gördü. Güven. Eyüp'ten gene gereksiz hareketler. Ne zaman gelecek oyuncu değişikliği onu merak ediyoruz hep birlikte.
Hadi abi hadi hadi.
Memo zorla arkana biraz.
Özgür. Abi sen beni niye sözünü dinliyorsun? Sen bilirsin abi. elli tane yersin gidersin.
Hadi hadi hadi.
Ömer Cemal uzun oynadı. Fahrettin indirdi.
Mehmet Hoca daha sağlam Mehmet Hoca.
Hadi abi hadi hadi.
Özgür.
Daha sağlam böyle beyler.
İyi bir güzel gördü.
Araya girdi Ömer Cemal. Sıtkı aldı topu. Sıtkı bıraktı Fahrettin'e.
Hadi kaçırma kaçırma.
Fahrettin'den Mesut'a. Mesut çevirdi. Korner.
Aydan'dan seken top köşe vuruşu kullanacak. Beş Minare.
Adam al adam al. Hadi Güven abi hadi hadi. Bas abi bas bas.
Güzel gördü Mesut'u. Mesut arayı Fahrettin golünü atıyor. Beş Minare üç. Liva City sıfır. Fark üçe çıkıyor Beş Minare tarafında.
Mehmet Hoca. Mehmet Hoca. Arkadan zorla.
Tamam. Abi hızlı gel ha.
Fahrettin. İyisin değil mi?
Liva City topa başlayacak. Emre.
Önde baskı. Abi gitme. Burada kal.
Araya girdi Sıtkı. Memocan direkt kaleye.
Beyler biraz daha sağlam.
Liva City tehlikeli bir yerden faul kullanacak. Özgür topun başında. Özgür. Doğrudan kaleye. Korner.
Hocam hocam.
Sıtkı topu aldı gidiyor. Sıtkı kontraya geçemedi.
Hadi Altan hadi abim hadi hadi doldur içeri.
Ya vallahi ya.
Kaç oldu? Beş oldu herhalde. Cümlede sokan mı lan?
Sen bir kıyas
Sen bir kıyas kemikten bize hepsi alır.
Hadi abi hadi hadi. Bu Cristiano Ronaldo'nun arkadaşı var ya. Evet. Hadi. Abi arkada adam bomboş ya.
Bravo Fahrettin.
Hadi abi hadi. Abi güven abi adama. Abi hadi. Bırak bırak. Bizde abi bizde bizde.
Ömer arkamda. Bana değmedi.
Hocam bizim. Beş mi?
Sal Ömer abi.
Bırak bırak.
Hadi hadi.
Pas verin Memo. Adama koş, adama koş. Boşta adamlar mesafe kanada gel, kanada gel.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Liva City'den top kaybı. Özgür.
Emre
Topla hareket halinde Özgür pasını aktardı.
Yürü.
Emre.
Ne bu ya?
Liva City golünü atıyor.
Abi fazla bir şey değil ya.
Beş Minare üç, Liva City bir. Fark ikiye düşüyor. Eyüp'ün golüyle.
Sözü açacaklar.
Dakika kaç abi? yirmi.
Kaç?
yirmi.
Mehmet abi.
Nasıl
Hadi hadi abi hadi.
Kaç yazıyor? yirmi bir yazıyor.
Hadi ya.
yirmi bir. İlk yarı bitmiş mi?
İlk yarı bitimine son üç dakika artık normal sürede.
Altan yürü. Altan yürü. Altan yürü.
Ali uzun oynadı.
Hadi hadi bas bas.
Fahrettin. Direkt kaleyi yokladı. İsabetsiz vuruş.
Beyler daha sağlam durun bakın.
Ali uzun deneme. Güven. Özgür'e doğru.
Hadi abi hadi.
Açtı ortasını.
Hadi Eyüp. Bas abi bas bas.
Mert.
Bas abi bas bas bas.
Yusuf güzel döndü, Emre'den müdahale.
Ömer kullan.
Hadi hadi adam alın adam alın.
Fahrettin ben buraya içeri gir.
Abi adam alın. Arka boş. Haydi haydi. Özgür abi eksiyiz ileride. Abi hadi hadi hadi. Bas abi bas bas vurdurmayın ya.
Hocan önünü aldı. Memocan Barden seken top.
Güzel güzel dönün. Hadi Sofi hadi.
Ben buradan yürüme.
Özgür.
Emre'yi gör Emre'yi.
Emre içeriye düşündü.
Hadi abi sen de. Hocam fol var hocam.
Gol kararı Liva için.
Sofi ben fol var fol. Fol var burada.
Bırakın uzaktan.
Hadi abi hadi hadi içeri.
Güven topun başında.
Abi içeri içeri. Hadi abi bas bas.
Ömer.
Geliyor abi.
Haydar uzaklaştırdı Özgür.
Hadi Eyüp.
Ortasını Eyüp.
Ver.
Ercan abi düz atamıyor. Rovaş'ta da şu çocuğu çıkarın artık.
Hadi abi hadi hadi hadi.
Artı iki uzatma geldi hakemden. Liva'nın son dakikalarda gol bulması lazım.
Hadi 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 Sofi hadi.
Altan.
Hadi Emre hadi.
Sıyrıldı Emre, Emre kaleye düşündü, isabetsiz vuruş.
Hadi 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 hadi.
Emre'nin ayakları bugün kirada. <coughs> Hastanede bırakmış ayaklarını.
Hastanede. Niye bana el sallamıyorsun?
Haydi haydi haydi.
Oğlum Ulaş. Çekiyor fotoğrafları ya.
Gördüm.
Oğlum çok iyi çekiyor.
Oğlum kilitlediler bana, buraya gelemiyorum ki. İyi oldu, selam söyle ona. Kolu geçmiş mi onu, sallıyor kolunu öyle.
Açtı ortasını. Anlayamadı Mesut.
İyi tamam. Tamam.
Hadi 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 Eyüp'ü gör hadi.
Muhammed abi ilk yarı bitti.
Tamam tamam hakemde o.
Arkanda abi yürü yürü abi yürü yürü.
Özgür sıyrılamadı. Taç kullanacak Liva City. Özgür arayı gördü. Güven.
Hadi hadi.
Sıyrıldı Mesut. Ömer de arka taraf boş.
Abi sende. Bizde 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 bizde.
Haydar'dan müdahale.
Devam abi devam devam Eyüp'ü gör. Hadi abi yürü yürü yürü.
Haydar oradan dener mi acaba? Önü boş olsa denerdi.
Hadi hadi hadi. Hocam. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi Güven abi. Hadi kullan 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 kullan.
Son atakları seyrediyoruz artık. İlk yarıda Fahrettin önüne aldı Fahrettin. Tamamlayamadı hata. İlk yarıyı üç birlik skorla beş Minare önde kapatıyor. iki dakika sonra görüşmek dileğiyle.
Nereden kapatıyor?
Geri geri gel.